Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu feminizm nedir? Tanımı ve türleri nelerdir? Feminizm, günümüzdeki toplumsal ve siyasal sistemin erkeğin lehine, kadının aleyhine işleyen bir sistem olduğunu savunur. Latince femina yani kadın kelimesinden türemiştir. Feminizmin temel iddiaları kısaca şunlardır. Kadınlar dünya nüfusunun yarısını oluşturmalarına rağmen toplumsal zenginliğin ancak ufak bir kısmını kontrol edebilmektedirler. Büyük şirketlerde, siyasette ya da akademik dünyada üst pozisyonlar işgal eden kadınların oranı son derece düşüktür. Kadınlar yoğun olarak cinsel, fiziksel, duygusal ve benzeri şiddet türlerine maruz kalmaktadır. Tarihsel olarak bakıldığında feminizm, kadınların erkeklerle eşit siyasi ve kamusal haklara sahip olmalarını isteyen taleplerle paralel bir şekilde gelişmiştir. İlk dalga feminizmi ya da liberal feminizm olarak adlandırılan bu hareket, kadınların kanun önünde eşit olmalarını, kadınların erkeklerle eşit seçme, seçilme ve miras haklarına sahip olmalarını amaçlamaktaydı. Feminizmin bu ilk döneminde kadınlara yönelik pozitif ayrımcılık talebi söz konusu değildi. Bu tarz talepler 1960'lardan sonra ikinci dalga feminizm olarak adlandırılan siyasal eğilimlerle gündeme geldi. Feminist anlayıştaki bu yeni eğilimlere göre kanun önünde eşitlik yeterli değildi. Seçme ve seçilme haklarına sahip olmak bir ilerleme olarak görülebilirdi. Ancak kadınlar aleyhine işleyen ayrımcı düzeni değiştirmek için yetersizdi. İçerisinde farklı eğilimler barındıran ikinci dalga feminizmin en etkili yorumu sosyalist feminizmdi. Sosyalist feministlere göre kadınların yaşadığı sorunlar kapitalist sistemin gereklerinden kaynaklanmaktaydı. Bu nedenle kapitalist sistem ortadan kaldırılmadan kadına ilişkin sorunların düzelmesi mümkün değildi. Kadınların kurtuluşu ancak sosyalist devrimle mümkün olacaktı. Ancak sosyalist bloğun çökmesiyle birlikte sosyalist ideoloji gibi sosyalist feminizm de ikinci plana düştü. Yeni dönemle birlikte farklı bir feminizm türü olan radikal feminizm türü ön plana çıktı. Liberal feministler, sosyalist feministlerin toplumsal cinsiyet yani gender kavramına gerekli önemi vermedikleri iddiasındaydı. Toplumsal cinsiyet kavramına göre kadınlık ya da erkeklik gibi roller doğal biyolojik farklılıklardan kaynaklanmaz. Erkeklerin egemenliğini sürdürmeye yönelik olarak üretilirler. Yani toplumsal cinsiyet doğuştan gelmez, toplumsal süreçler içerisinde üretilir. Liberal feministlere göre kadınlık rolünün tanımlanması ve belirlenmesi erkekler tarafından yürütülür.
Bu roller erkek egemen düzenin devamına yönelik olarak geliştirilir. Bu erkek egemen düzen patriarki yani ataerkillik kavramıyla tanımlanır. Radikal feminizme göre insanlığın tarihi aynı zamanda erkek egemen kültürün ortaya çıkması ve yerleşmesinin tarihi olarak da okunabilir. Ekonomi, tarih, din, edebiyat, sanat gibi insana ait hemen hemen her faaliyet erkeği merkeze alan ve erkeklerin egemenliğini yeniden üretmeye yönelik olarak şekillenmiştir. Dolayısıyla sorun ataerkil düzenin kendisindedir. Ataerkil düzen nedeniyle kadın erkek eşitsizliği diğer eşitsizliklerle benzer bir statüye sahip değildir. Kadınlar için ataerkil düzenden hak talep etmek anlamsızdır. Önemli olan onu tamamen dönüştürmektir. Sonuç olarak yukarıda kısaca tanımlamaya çalıştığım feminizmin klasik siyasi ideolojiler incelendiğinde genel olarak ihmal edilmiş olduğu görülen kadın erkek eşitsizliği konusunu gündeme getirmek suretiyle oldukça önemli bir boşluğu doldurduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca feminizmin kendi içinde de farklılaşmış olması meselenin değişik boyutlarını ortaya koyması açısından da oldukça önemlidir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.